Hayız, fıkıh ilminde hayız nedir? Ergenlik çağına gelmiş genç kızın, yani bayanın artık düzenli olarak her ay o adet kanı dediğimiz kanın akması demektir. Bu nedir? Hayat şartlarıdır. Nedir? Sağlık şartlarıdır. Yani o kanın gelmesi kadının sağlığa yönelmesinin işaretidir. Fizyolojik olarak ya da hayız olarak kanın gelmesi veya ihtilam olması, adet görmesi, kanama olması bu tür isimleri alır ki hayız hali nedir? Kadınlarda döl yatağının rahminin iç yüzünü kaplayan zarın yumurtanın döllenmeyip ölmesi ve hormon salgısının kesilmesi üzerine parçalanarak nedir? Kadında belli başlı kanama meydana gelir. Kur'an'da hayızın bir nevi sıkıntı ve hastalık hali değil, bu dönemde nedir? Bir normal durum ama belli başlı yasakları da getiren bir durum. Mesela nedir? Bir kadın hayız hali olduysa artık düzelene kadar cinsi münasebetten uzak durması şarttır. Hatta bazı fıkıh kitaplarında diz kapağıyla göbeğinin arasına dokunulması caiz değildir yazan kitaplar da var. Bu bir de boşanmış kadınların, Allah kimsenin başına vermesin ama hayat şartları, ama günümüzde moda, ama günümüzde heves haline gelmiş boşanma durumlarında bir kadının üç haiz hali beklemek, bekler, ne yapar? Sonra kocaya gider. Bu sürede üç haiz hali, yani üç temizlik halini bekler, sonra kocaya gider. Ondan önce gidemez mi? Gidemez. Ondan önce ne yapamaz? Mesela erkek ölse kadın erkeği kocasını yıkar.
Erkek rahmetli olsa kadın halen onun kadını olduğu için kocasını yıkayabilir teneşirde. Ama kadın öldüğü zaman artık erkeğin kadınla işi bitmiştir. Ona dokunması bile caiz değildir. Allah evimizin, yuvamızın huzurunu bozmasın. Ama ölüm Allah'ın emri. Eşimiz öldüğü an artık dışarıdaki kadın neyse bizim için geçmiş yıllardaki acı tatlı bıraktığı hatıralar, evlatlarımızın anası olması, bizim yıllarca namusumuzun bekçisi olması, bu hususlar ayrı bir değerdir, ayrı bir şereftir. Ama artık dışarıdaki kadın neyse o da bir erkek için odur. Onun resmine bakıp da öpüp ağlama gibi bir şansı yoktur. Ama kadın üç hayız dönemi daha erkeğin ne yapar? Nikahı altındadır. Hayızdan kesildikten sonra boşanmışsa bunda da üç aydır bekleme süresi. Hayızdan kesilmiş, yani menopoz denilen olaya girmiş, kadıncağız boşanmış, evlenecek, üç ay daha bekler, ondan sonra ne yapar? Evlenir. Süreleri ne kadardır? Alimlerin fetvasına göre değişir. Gerçek başlangıç ve bitiş yaşları gerekse asgari ve azami süresi bakımından nedir? Hayız fiziki bünyesine göre, kızcağızın gelişimine göre değişebilir. İklim şartlarına göre değişebilir. Mesela bugün bir ekvatorda, bir orta bölgede, daha güneşe, ekvatora yakın bölgelerde ülkemize göre kızlar daha tez ergenlik çağına gelirler. Ama bizde mesela bir kutuplara göre daha erken erginlik çağına gelirler. Yani soğuk bölgelere yaklaştıkça erginlik çağı ne olur? Gecikir. Sıcak bölgelere yaklaş, yaklaştıkça erginlik çağı daha erkene gelebilir. Bu da nedir? Gelişmesiyle <clears throat> ilgili durumlar. <clears throat> Tıp ilimde, ilminde tıp nedir? Dinle iç içedir. Kimse üç dersi birbirinden koparamaz, kopma şansı yoktur. Zaten ecdatta da imam olmak için üç ilmi bilmem, bilmen lazımdı. Tıp ilmini, hukuk ilmini, fıkıh ilmini. Zaten fıkıh ile hukuk aynı şeydi o zaman. Fıkıh ile hukuk, İslam hukuku <clears throat> aynı şeydi. Tıp ve fıkıh bilmeyen imam olma şansı yoktu. Rabbim o günleri tekrar nasip eylesin. Gerçekten ilim sahibi insanların mihrapları kapladığı zamanlar. Rabbim o günleri tekrar nasip eyler mi bilmem ama güç kudret Rabbimin elinde. İnşallah mihraplara ilim adamlarını nasip eder. <clears throat> Bugün tıbbi bilgilere baktığımız zaman on bir on üç yaşlarında başlar ortalama. Ortalama bu dokuz yaş da olabilir, on sekiz yaş da olabilir. Dedik ya iklimine göre değişir. on bir on üç yaşlarında başlar. kırk beş elli yaşlarında bu olay devam eder. Bu kanama olayı devam eder. Bazısında elli beş olabilir, bazısında kırkta da girebilir. Bu da yine gelişimini gösteren durumlardır. Ortalama bu kanamanın süresi üç altı gündür. üç altı değişir. Ama bazen bir haftayı geçer, bazen on günü bulur. Bu yüzdendir ki Hanefi mezhebinde en az üç gün kabul edilir. En çok yedi gün kabul edilir. Üç günden az bir kadın kanaması dursa da yıkansa da pis sayılır. On günden sonra kanama devam ederse özür sayılır. İki adet arası, yani iki ay başı arası on beş günden aşağı olmaz. Eğer on beş günden aşağı hormonsal bir kanama varsa bu nedir? Özürdür. Yani kadıncağız ya da kızımız ayın beşinde kesildi, on ikisinde bir de oldu. Böyle bir şey yok. Bu nedir? İç organlarının hastalığıdır. Ayın beşinde kesildiyse en aşağı yirmisini bulması lazım.
Hayız bir nevi cünüplük hali olduğundan hayızlı kadının da yapıp yapamayacağı ibadetler var. Hac ibadetini eda ediyor hayızlı bir kadın. Olabilir, hacca gitmiştir, hacda başına bu hastalık nasip oldu. Kabe'yi tavaf hariç hacla ilgili her şeyi yapabilir. Ancak Kabe'yi tavaf edemez. Arafat'a çıkar, şeytan taşlamaya gider, ancak Kabe'yi tavaf yapamaz. Haccın rüknü olan ziyaret tavafı yani ifaza tavafını yapmak üzere temizleninceye kadar Mekke'de bekler. Hanefilere göre hayızlı olarak tavaf yapılması geçerli olmakla birlikte ceza kurbanı kesilmesi de gerekir. Yani hayızlı kadın o anda tavafı zamanında yapamadıysa ne yapar? Kurbanını keser, sonra işine bakar. Hayızlı kadının Kur'an okuması ve mushafı eline alması, mescitte kalması Hanefiler dahil çoğu alime göre caiz değildir. Çok çaresizse mescitte bir kenarda bekleyebilir. Bir kadın düşünün, hayızlı kadın. Allah kims- kimseyi darda bırakmasın. Bir bölgeye gitmiş, sığınacak biri yok, bir yeri yok. Hava şartları soğuk. Kadıncağız da hasta, aybaşı. Kimin evine gidip sığınacak? Bu zamanda kime güvenecek, kime sığınacak? Kim içeri alacak? Adam babasını anasını içeri almıyor. Yani yabancı birisini mi alır? Bu kadıncağız dara kalmışsa camide bir köşede oturur. Ama keyfi olarak beklemesi uygun değildir. Bunun yanında besmele çekebilir mi? Çeker. Dua edebilir mi? Dua eder. Dua makamında bazı sureleri okuyabilir mi? Okur. Ama ibadet makamında bir şey yapamaz. Maliki, Malikilere göre bazı sahabe ve tabi'in alimlerinden diyor rivayet edilen görüşlerin desteğiyle kadının hayız zamanı Kur'an okuyabileceğini bunlar Malikiler fetva vermişler. İmam-ı Azam okuyamaz, sıkıntılı bir haldir demiş. Ama Maliki mezhebi o zaman da bazı hayızlı kadınlar Kur'an okudular. Peygamber bunlara göz yumdu. Bazen Televizyonlarda da kadınların imam olup olmadığı tartışılır. İmam olabileceğini söyleyen çok insan çıkar. Bizim dinleyen Müslümanlar da bunu dinler dinlemez söver, kapatırlar. Çünkü Peygamberimizin zamanında bir kadını belli bir süre içerisinde, belli bir şeyde imam atayıp geri çektiği rivayetlerde, fıkıh kitaplarında yazar. Onlar peygamber yapmışsa çaresiz bir zamanda kadın da namaz kıldırır diyen alimler var. Böyle bir şeyi takip edersek, yani bu da bizim ne olsun, bilgimiz olsun. Rabbim imanla amel etmeyi nasip eylesin. Cümlemizden razı olsun. Lillahi Teala Fatiha.